Ya tamam o zaman başka bir doktor getirsinler ya. Başka bir fikir versin biri. Tamam Nefise bak ne olursa olsun bana haber veriyorsun tamam mı? Annem bilmeyecek söz. Ha bir de kızın ailesi nasılmış? Tamam. Tamam bak ne olursa olsun bana haber ver tamam mı lütfen. Şş, çirkin formalı. Lan forma değil mi o? Madem biliyorsun çirkin olduğunu niye çıkarmıyorsun? Çıkar at şunu. Görmek istemiyorum.
Gani abinin hediye satma.
Allah Allah. Tanıyor musun sen o herifi? Kimsin sen?
Tanıyorum tabii. Oyunda bile yendim.
Oğlum onu herkes yeniyor zaten. Adam sahada top oynayamıyor ki. Sen soruma cevap ver. Kimsin sen? Çocuk oyuncu musun?
Adım Server. Ablam oyuncu olacak, ben değil.
Ablanın adı Münevver mi? Nerede? Dinliyor mu bizi o?
Server!
Yok, ablam karavanda. Neyse beni çağırıyorlar, görüşürüz. Geldim Aslan abla.
Nasıl buldun seti?
Yani garip ama güzel.
Ne yapıyorsun be? Kalk. O kadar mı etkilendin benden?
Namaz kılıyorum ya. Görmüyor musun? Kör müsün? Niye bozuyorsun?
Tamam şimdi fark ettim.
Çıkar mısın dışarı?
Çıkmam. Bir şey konuşacağım seninle. Bir sakin ol ya. Bir kere sakin ol ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yine beni günaha soktun ya.
Ya bu kez ben bir şey yapmadım ya. Allah Allah. Allah'ım sen asıl bana sabır ver. Bu nedir iki gündür böyle ya? İş konuşacağım diyorum iş.
İyi tamam konuş. Dinliyorum.
Özür dilerim. Burada bulunmak zorunda olduğun için, dünkü karışıklık için gerçekten üzgünüm. Biz şimdi bir şeyleri batırdık ve onu toparlamaya çalışıyoruz sadece. Bu sahne için de sakın heyecanlanma. İçinden nasıl geliyorsa vur tokatı geç.
Nasıl yani?
Basbayağı. Ya şimdi oyuncu falan değilsin ya sen. Tokat al ver provası falan yaparsak ben senden bayağı tokat yerim. Orası kesin. O yüzden vur geç sen.
İyi. Benim canıma minnet.
İyi ne güzel. Görüşürüz.
Allah'ım yarabbim ya.
Evet arkadaşlar, hoca geldi, toparlanın.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Günaydın. Günaydın. Günaydın, merhaba.
Merhabalar.
Geçeyim şöyle.
Lütfen tabii.
Gel Server'cim gel. Bak şöyle otur sen de.
Bir şey içer misiniz?
Ben bir kahve alayım.
Hocam siz?
Bir kahve de ben alayım.
Sen bir şey ister misin?
Ben bir su alayım.
Su.
Tamam, hemen söylüyorum.
Biz bu sahneyi dışarıda çekmiyor muyduk? Niye içeri gidiyoruz?
Hava mahvolduğu için hoca buraya istedi Kenan Bey. Oyuncularımız geldi arkadaşlar. Hazırlıkları yapalım.
Ha tamam, teşekkürler, sağ olun.
Her şey tamam mı?
Evet.
İşi olmayan çıksın.
Kamera çok seviyor bu kızı. Maşallah var. Kız kapalı olmasa iyi çift olurmuş aslında bu ikisinden. Denenebilirmiş yani.
Heyecanlanmana hiç gerek yok ha bu arada. Kısacık sahne zaten 2-3 tekrarı biter.
Demin geldin özür diledin ne güzel. Şimdi niye aşağılıyorsun ki?
Hayda ben ne yaptım yine ya?
2-3 tekrara biter diyorsun. Ya ben eminsin yani benim beceremeyeceğimden.
Hey, yok o anlamda demiyorum Münevver. Şimdi ikimizi uzaktan çekecekler ya. Sonra bir de yakınlarımızı çekecekler. Her açı için bir kamera yok biliyorsun. Bak bir tane var. O yüzden tekrar olacak. Anladın?
Anladım.
Arkadaşlar mikrofonlarınız açık. Toparlanın artık hadi. Oyun diyoruz.
Aa bak bir de söylemeyi unuttum. Bizi duyabiliyorlar.
Kenan Bey, siz arkadan gelip sarılıyorsunuz. Siz de tokat atıyorsunuz. Bu kadar.
Burada mı duracak?
Burada ben size söyleyeceğim birazdan.
Hazırlanalım artık.
Tamamdır, siz kalkabilirsiniz. Kenan Bey, siz iki adım geriden başlayacaksınız. Siz de birazcık yan durun. Aynen, çok güzel. Evet arkadaşlar, hus olun artık.
Kamera. 3, 2, 1, oyun. Kestik.
3, 2, 1, oyun. Kestik. 3, 2, 1, oyun. Kestik. Elinize sağlık arkadaşlar.
Arkadaşlar transferleri sağlayalım acele.
Aslan abla. Ablamın yanına gidebilir miyim?
Git canım şimdi git. Sonra karavanda da bir iki tane ikisinin fotoğrafını alalım olur mu?
Tabii Ahmet çeksin.
Aman <laughs> yavaş.
Ellerine sağlık, çok iyi oynuyor.
Oldu mu?
Evet.
Geçmiş olsun.
Bu kadar becerebildim, lütfen kusura bakmayın.
Gayet iyiydin, ellerine sağlık.
Ay, çok iyiydi Münevver. Şimdi sadece iki tane daha fotoğraf çekeceğiz. Ondan sonra gidebiliriz.
Tamam. Tuvalet var mı burada?
Ha, vardır.
Feray.
Evet hocam.
Münevver Hanım'a eşlik edelim.
Tamamdır. Ben size eşlik edeyim. Böyle gidecek.